Yeni günde bugün Erdal Kuruçay gelecek karşınıza efendim. IŞİD midir, deaş mıdır, nedir bu İslam ve Müslüman düşmanı korkunç sapkınlara karşı operasyonlar gerçekleştirilmiş. Karşımızda Erdal Kuruçay var. Erdal Kuruçay, yayınımıza hoş geldin. Sözü ve yayını sana devrediyoruz.
Evet Erkan Tan, hem sana hem de tüm Türkiye'ye günaydın. İstanbul Emniyet Müdürlüğü teröre ve teröristlere göz açtırmıyor. Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri eş zamanlı on dört ilçede otuz beş ayrı adrese baskın düzenlediler. DEAŞ'a yönelikti bu baskın ve çok sayıda şüpheli, terör şüphelisi gözaltına alındı. O terör şüphelilerinin evinden bilgi, belge ve döküman, terör örgütlerine ait dökümanlar ortaya çıktı. Bir bilgi daha, önemli bir bilgi. Bu gözaltına alınanların hiçbiri Türk uyruklu değil, hepsi yabancı uyruklu olduğu da belirtildi. on dört ilçede eş zamanlı otuz beş ayrı adrese baskın düzenlendi. Yılbaşını terörün kanlı eylemlerine alet edeceklerdi. Fakat Terörle Mücadele Şube Müdürlüğü'nün başarılı operasyonlarıyla o teröristler, zanlıları en azından etkisiz hale getirildi ve önemli bilgi bulgulara ulaşıldı. Gözaltına alınan şüphelilerin evlerinde de aramalar, incelemeler gerçekleştirildi. Gece boyunca saat ikide başladı ve şu saatlere kadar devam etti. Eş zamanlı operasyonlarda hiç şüphesiz terörle mücadelenin en büyük destekçisi de yine özel harekat polisleri oldu. Birçok adrese eş zamanlı operasyonla böylelikle terörün beline yine darbe indirilmiş oldu. Yılbaşı öncesi kanlı eylemlerine alet edeceklerdi fakat başarılı operasyonla etkisiz hale getirildi. Biz vatan yerleşkesindeyiz. Hemen arkamıza getirildi o zanlılar ve şu anda da sorguları terörle mücadele ekipleri tarafından sürdürülüyor diyelim ve kameraman arkadaşım Özden'le tekrar gelişmeleri aktaracağız deyip sözü vatan yerleşkesinden, vatan emniyetten merkeze bırakalım. Erkan Tan.